Asrın felaketi olarak nitelendirilen 6 Şubat 2023'teki Kahramanmaraş merkezli depremlerde eşi ve çocuğuyla birlikte hayatını kaybeden Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü personeli psikolog Mehmet Bölükbaşı'nın ismi Elbistan Gençlik Merkezi'nde yaşatılacak. Kahramanmaraş Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nde görev yapan Mehmet Bölükbaşı, 6 Şubat'ta 12 Şubat ilçesindeki Ebrar sitesinin Z bloğunda eşi Esra Çınar ve 1,5 yaşındaki kızı Eliz'le birlikte enkaz altında kalarak hayatını kaybetti.
Bugün burada toplanma amacımız merhum Mehmet Bölükbaşı, kıymetli eşleri ve kıymetli evladının 6 Şubat depremleri nedeniyle ebediyete irtihalinin hem anma hem de devletin göstermiş olduğu bir vefa, bu bir vefa örneğidir. Mehmet kardeşimizin ismini bu gençlik merkezinde yaşatılmasıyla ilgili hem onu anma hem de bu programı hep beraber icra ediyoruz.
Programda konuşan Elbistan Kaymakamı Muhammet Fatih Demirel, 6 Şubat depremlerinde memleketi Hatay'da yakınlarını kaybettiğini anımsatarak Mehmet Bölükbaşı'nın isminin gençlik merkezine verilmesinin devlet vefası olduğunu kaydetti.
Ben de deprem yaşamış bir şehrin insanıyım. Burada ifade ettim, 2 haftadır buradayız, göreve başladık. 2 haftadır temas kurduğumuz insanlara, kişilere bunu ifade ediyorum. Hataylıyım ben de. Bizim de depremde kayıplarımız oldu. Dolayısıyla buradaki herkesin bir şekilde eşi, dostu, akrabası, yakını bu depremden etkilendi, kayıpları var. Ben de bir kardeşiniz olarak, deprem yaşamış bir şehrin insanı olarak sizlerle empati kurabildiğimi evvela ifade etmek istiyorum.
Konuşmaların ardından Kur'an-ı Kerim okundu, dua edildi. Programa Bölükbaşı'nın yakınları ile Gençlik Merkezi Müdür Vekili Enes Özeren, Müftü Vekili Abdullah Özkişi, siyasi partilerin temsilcileri, muhtarlar, sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri ve vatandaşlar katıldı.